Senin de bir şeyler yapman gerekir. Yoksa düğüne davetli olarak katılacaksın.
Gerçeği daha fazla içimde tutamayacağım. Artık söylemem lazım. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Ne kadar acıtırsa acıtsın razıyım.
Orhun, Hira'ya evlilik kararı aldığını açıkladığında, daha önce gizlediği bir gerçeği açıklamak zorunda olduğunu dile getirdi. Hira ise Orhun'un kendisinden hiçbir şey saklamadığını düşünüyordu. Ancak şimdi, Orhun'un neyi sakladığını merak etmekten kendini alıkoyamıyordu. Orhun, artık Afife'nin onayını beklemenin anlamsız olduğunu anladığı için sevinirken, bir yandan da Hira'ya açıklayacağı gerçeğin heyecanı ve stresini yaşıyordu. Kenan ile Nurşah'ın evlilikleri, Afife'nin müdahalesi yüzünden daha da karmaşık bir hal aldı. Özellikle son zamanlarda Nefes'in sık sık rahatsızlanması, Kenan ve Nurşah'ın kendi işlerine geri dönerek geçimlerini sağlamaları için Afife'nin isteklerine boyun eğmelerini gerektiriyordu. Ancak Orhun, Nurşah'ın zor durumda olduğunu fark edecek ve annesinin ilişkilerini engellemeye çalışmasına izin vermeyecekti. Kenan ile Nurşah'ın aşkını da koruyacaktı.